Biz sizi tabii ki tanıyoruz ama böyle Senem Başgül kimdir? Bize böyle azıcık anlatabilir misiniz?
Senem Başgül 17 yaşında ikiz annesidir. Çocuk ve ergen psikiyatristiyim, hekimim. 2012 yılından beri de bir Hasan Kalyoncu Üniversitesi Psikoloji Bölümünde Ebrar ve Yaren gibi öğrenciler yetiştiriyorum. Onların da yolları açık olsun. Aynı zamanda İstanbul'da Güneş Çocuk adına bir kliniğim ve Güneş Çocuk Akademi adına bilimsel araştırma yürüten o kliniğe bağlı bir şirketim var. Psikologlar ve özel eğitim uzmanlarıyla, çocuk gelişimcilerle, ergoterapistlerle, diyetisyenlerle, spor öğretmenleriyle beraber çocuklarla çalışıyoruz biz o klinikte. Gelişim özellikle en sevdiğim alan. O noktada çok teşekkür ederim. Söyleyebileceklerim bu kadar. Aynı zamanda Yeşilay Bilim Kurulu üyesiyim. Çocuk ve Genç Psikiyatrisi Derneği Özel Gereksinim Çocuklar Kurucu Başkanıyım. Aynı zamanda şu anda komisyonun üyesiyim. Bu kadar.
Harikasınız hocam. <laughs> Peki bizimle bir sunum paylaşacak mısınız? Biz direkt böyle soru cevap Tamam hocam.
Paylaşacağım. Paylaşacağım ama her zaman bölüp soru cevaba dönebilirsiniz. Öncelikle şunu söylemek isterim Büşra'cığım. Bana siz başlığı atipik gelişim ve atipik psikopatoloji diye verdiğinizde ben gelişimden bahsetmeden atipik bir gelişime ve bu atipik gelişim başlığı altındaki psikopatolojiye giremeyeceğimden önce biraz tipik gelişimden bahsetmek istedim. Şöyle ki bir gelişimden bahsederken önce büyümek ne demek, gelişmek ne demek onu bir ayırt etmek gerek. Büyümek dediğinde bir rakam vardır olayın içinde. Kilosudur, boyudur ve nicel olarak gözümüzle görebildiğimiz bir şeydir. Olgunlaşma dediğimizde ise bir organizmanın çeşitli açılardan büyümeye hazır duruma gelmesidir. Ve bu kendiliğinden başlayan bir süreçtir. Bir olgunluk gerektirir. Yani olgunluk olmadan bazı becerileri kazanamazsın. Yani belli bir yaşa gelmeden yürüyemezsin. Belli bir yaşa gelmeden konuşamazsın örneğin. Ve olgunlaşma gerçekleşmeden de öğrenme olmaz. Bunun için bir çaba göstermeye gerek yoktur. Büyüme için de bir çaba göstermeye gerek yoktur. Bunlar insan yavrusu doğduktan sonra, hatta bütün canlılar doğduktan sonra kendiliğinden olan şeylerdir. Yani olgunlaşmada biraz daha nicel şeylerden bahsediyoruz farkındaysanız. Ama aynı zamanda nicel sayısal olarak büyürken, nitel olarak olgunlaşırken kişinin ya da canlının buna da hazır olması gerekir. Yani benim ayak kaslarım yürümeye hazır olacak ki ben bir yaşına geldiğimde adım atabileyim. İşte benim dil becerim ve onunla ilgili anatomik yapılarım ve onunla ilgili beyin gelişim yapılarım hazır olacak ki ben konuşma yaşım geldiğinde kelimelerimi, cümlelerimi çıkarabileyim gibi. Onun dışında çocuk gelişimini çocuğun Tüm bunları topladığımızda gelişimin ne olduğundan bahsetmiş oluyoruz. Anne karnında başlayan bir süreç ölüme kadar da devam ediyor. Yani eskiden derdik ki çocuk büyüdü ve daha sonra durdu. Öyle bir şey yok. Aslında biz ölene kadar gelişiyoruz. Büşra, şu anda sen gelişiyorsun. Ben de size bunu anlatırken ve sorduğunuz sorularla düşünürken ve düşünürken yine bir şeyler ortaya çıkarırken yine gelişiyorum aslında. Dolayısıyla gelişim kişinin kendine yaptığı gerek sosyal gerek fiziksel yatırımla. Örneğin seninle az önce sohbet ettik, spor yapıyorum dedin. Spor yapan Büşra'yla yapmayan Büşra'nın kas gelişimi elbette ki birbirinden farklı olacaktır. Dolayısıyla yok öyle yağma, yan gelip yatmak yok.
Kesinlikle hocam.
Yani gelişim devam ediyor ve bu sizin bireysel olarak yatırımınızla alakalı. Ama şu var ki burada gelişim dersi olmadığı için giremeyeceğim ama çok önemli birkaç noktayı bilmek lazım. Beyin içinde nöronlar var, sinir sistemi. Bunlar 3 yaşa kadar hızla çoğalıyorlar. 3 yaşında bir duraklamaya giriyorlar. 6'ya kadar apar topar biraz daha devam edip 6'da tamamen duruyorlar. Daha sonra daha nicel olarak, sayısal olarak büyüyoruz ama fonksiyon olarak beyin yapısında o tarz büyümeler olmuyor. Ergenliğe gelince de hızla çoğalan o yapılar budanarak erişkin formatına geçiyor. Ama işte hızlanma ve duraklama dönemi var. Yani mesela beyin için bahsedersek ilk 3 yaş ve ergenlik önemli. Diğer zamanlarda da gelişim devam ediyor. Dolayısıyla biten bir şey olarak bilmemeliyiz. Ve gelişim büyümenin, olgunlaşmanın ve hazır bulunuşun ortaklaşa bir sonucu, çıktısı dediğimizde gerek fiziksel, gerek zihinsel, gerek dil ve davranışta, yani sosyal alanda bir olduğundan bahsedebiliriz ve belirli bir düzeni vardır. Ve bunun için aynı zamanda insanın da nesneyle etkileşmesi gerekiyor. Yani insan mesela mağaraya Senem'i mağaraya koydum ya da şöyle iki tane aynı yumurta ikizi. Hani bir yumurta bölündü, aynı yumurtanın birini büyütürken mağarada büyüttük, birini anne babayla büyüttük. Anne babayla büyüyenin gelişimiyle mağarada büyüyeninki elbette farklı olacak. Neden? Çünkü karşılaştığı çevresel etkenler. Dolayısıyla insan yavrusunun gelişiminde büyüme fiziksel, kabul, olgunlaşma var, o hazır bulunuşluk var ama gelişimin tamamlanabilmesi için zihinsel, fiziksel, dil ve sosyal alanda çevreden bir uyarı alması gerekiyor. Mağaradaki çocuk uyarı almadığında onun gelişimi elbette ki geri kalıyor. Buraya kadar tamam mıyız?
Tamamız hocam.
Peki biz gelişimi niye bilmeliyiz? Niye bilmeliyiz? Çünkü örneğin ben bir psikiyatrist olarak bir çocukta depresyondan bahsediyorum. Depresyonda olan bir çocuğu 3 yaşında bir depresyondaki çocukla 16 yaşındaki bir çocuğun depresyonunun aynı olduğundan bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Ya da 3 yaşında bir çocuk çok hareketli. Biz buna hiperaktivite diyeceğiz ama nereye kadar diyeceğiz? Yani o koşturma nereye kadar normal acaba? Ben eğer gelişimsel özellikleri bilmezsem o çocukla ilgili ne normal ne anormal, hangisi yaşa uygun bir davranış ayırt edemem. Dolayısıyla da ben herhangi bir şekilde farklı yaşlarda çocukların tüm tutum, davranış ve diğer gelişimsel basamaklarını eğer ruh sağlığı profesyoneliysem bilmem gerekir. Çocukları daha iyi anlayabilmek için, daha uygun davranmak, onların eğitimlerini planlayabilmek, gelişimi kestirmek, normali anormalden ayırt edebilmek için biz gelişimi bilmek zorundayız. Gelişimin kendi içinde bir takım ilkeleri var. Bunun detaylarına girmeyeceğim. Ama kalıtım bunu etkiliyor, çevre etkiliyor ve gen etkiliyor. Dolayısıyla bu üç saçacağı bir arada, yani kalıtım dediğiniz zaten genler. Dolayısıyla uzun boylu bir, yani kısa boylu bir anne babadan eğer geçmiş kuşaklarda uzun boylu biri yoksa selvi boylu birini bekleyemeyiz. Kalıtımımız çok önemli. Ya da dil becerisi çok, mesela konuşma gecikmesi olan bir aileden çocuklarında konuşma gecikmesini belli sınırlara kadar bekleyebiliriz. Zaten çocukla çalışan birinin bir anamnez ve öykü alırken çok geniş öykü alması gerekiyor. Yani sadece çocuğu görerek değil, çok detaylı bilgi alması gerekiyor ki çocuk hakkında karar verebilsin. Elbette ki bireysel farklılıklar var ama bir bütün bir durumdan bahsediyoruz. Bir de bilmemiz gereken gelişimde kritik dönemler. Demin ne dedim? Beyin gelişiminde ilk 3 yaş çok önemli dedim, değil mi? Mesela bir kritik dönem gibi. Bunun detaylarına girmeyeceğim. Yaşam boyu sürdüğünden bahsettik. Biraz bilişsel gelişim, işitme ve görme gelişiminden biraz ay ay bahsedeceğim ki atipik gelişime girdiğinde yine daha iyi anlayasınız ama bunun bazı noktalarını size bahsedeceğim. Örneğin 4 aylık bir çocuk sese dönmesini beklersiniz. Hani aileler 1,5 yaşında size çocuk getiriyorlar, çocuk sese bakmıyor. Oysa ki şimdi neyi görüyoruz? 4 aylık bir çocuğun hani adını 1,5 yaşında söylediklerinde adına dönmüyor ya da 4 aylık bir çocuk belki adını bilmiyor ama bir ses duyduğunda sese kafasıyla dönüp gözüyle o sesin kaynağını aramasını biz bekliyoruz. Bir insan yüzü gördüğünde, annesiyle karşılaştığında bir bebek annesinin gözlerine, burnuna, ağzına bakıp onun yüzündeki organları ilgi göstermesini bekliyoruz. Ya da anne ayna olduğunda, anne ona gülümsediğinde aynada kendini görür gibi ben gülünmeye değer biriyim, şu dakikada seviliyorum. Onun da gülümsemeyle buna reaksiyon vermesi gerekir. Dolayısıyla mesela çocuk doktorlarına ne yapıyorlar? Her ay gidiyorlar, kilosu yerinde mi, boyu yerinde mi, tartı aldı mı? Ama Bunlara çok bakılmıyor ve o yüzden de bence çocukların sadece fiziksel takibi değil, bazı çocuk doktorları gelişim takibi de yapıyor. Bir gelişim uzmanı tarafından da belli aralıklarla gelişiminin takip edilmesi gerekiyor. Çünkü bugün konuşacağımız gelişimsel psikopatolojiler ne kadar erken yaşta yakalanırlarsa o kadar erken müdahaleyle iyi sonuç alınıyor. Dolayısıyla ben 4 aylık bir çocuk sese yönelmediğinde bir dakika ya burada ne oluyor diyebilmeliyim. Bunu diyebilmem için de 4 aylık bir çocuğun sese yöneldiğini, insan yüzüne ilgi gösterdiğini, hareket eden nesneleri izlediğini biliyor olmam gerekir. Artık 6. ay içerisinde dıgıldamalar, agulamalar ve siz ona güldüğünüzde size gülerek karşılık vermek, suratınızı ekşittiğinizde ne oluyor diye bir bakmak gibi sizin mimiklerinizi takip etmesini bekliyorsunuz. 9. ayda artık sizinle karşılıklı seslerle, jestlerle bir ilişki kurduğunu, sözel olmayan bir beden ifadesiyle sizinle etkileşime girdiğini hissediyor olmanız gerek. 12. aya girdiğinde de sosyal bir takım oyunlarımız var. Ben bayılıyorum bu eskilerden gelen C, tel sarar oyunları vesaire. Bunları sizinle artık oynuyor ve bazı ihtiyaçlarını işaret ederek size gösteriyor olduğunu bekleriz. 15 aya geldiğinizde jestler artık daha fazla artar ve her şeyden önemlisi en az 3 nesnenin adını söyleyecek halde olmalı. Yani şimdi bir de burada dil becerisinde dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şey var dil gelişiminde. Alıcı dil ve ifade edici dil var. Bazı çocukların ifadeleri gecikebilir sözel. Ama sizi anlıyorsa, yani pantolonunu getir dediğinde getiriyorsa ya da kumandayı biliyor, telefonu ver dediğinde artık telefonu veriyorlar biliyorsa, yemek yiyeceğiz deyince mutfağa yöneliyorsa ha bu anlıyor diyorsun. Ama bunları da anlamıyorsa, alıcı dil 15. ayda geriyse burada ciddi bir problem var diye düşünebiliriz. Bir şey soracak mıydın Büşra'cığım?
Evet, yani hocam peki bu aileler o zaman hani geç kaldıkları dediğimiz şey aslında hani 4. ayda, 6. ayda, 10. ayda ne yapmasını gerektiğini bilmediklerinden kaynaklanıyor biraz da, doğru mudur?
Evet, ailelere bu kadar yüklenmemek lazım. İlk çocuk anne babaları bu konuda tecrübesiz olabilirler. Bu noktada anneanne babaanneler belki devreye girebilir. Ama onu takip eden çocuk doktorunun bunları gözlemliyor ve aileye ya bakın şunları yapması gerekiyordu ama yapmıyordu demesi ya da bir yandan karnını dinlerken, sırtını dinlerken işte şunu da yapıyor mu, sizden işaretle bir şey istiyor mu diye çocuk doktorunun en azından sorması gerek. Çünkü aileler çocuk psikiyatristine küçük yaşta gitmiyorlar. Bu çok önemli. Çocuk doktorlarının bunu kaçırmaması gerekiyor.
Maalesef.
Artık 18 ayda en az 10 kelimenin çıkıyor olmasını bekliyoruz. Odadaki kişilere dönüp bakmalarını bekliyoruz. Mahsuzcuktan oyunla ne demek istediğim anlaşılıyor mu? Hani Büşra'cığım, mahsuzcuktan oyun dediğinde aklına ne geliyor mesela senin?
Gerçek olmayan ama gerçekmiş gibi.
Çünkü evet, yani mesela bir bebeği e, e diye sağlamak oyuncak bebeği ya da bir arabayı alıp garaja hın hın diye sokmak. Bunları artık 18 ayda ufak tefek yapıyor olmak gerekiyor. Mesela anneler çocuklarına yemek yedirirken hadi bebeğine de yedirelim derler. Anne bebeğine de kaşık uzatır, çocuk güler. Mesela bunlar ikili etkileşimdir, karşılıklılıktır, mahsuzcuktan oynamaktır. Bir şeye ortak dikkat etmektir. Örneğin artık 24 aya geldiğinde 50 kelimeyi anlayıp kullanmasını ve en az 2 kelimeli cümleyi kurmasını bekliyoruz mesela. 36 ayda zaten, yani bir de aileler şundan bazen de çok erken alarm oluyorlar Büşra. Mesela 2 yaşında çocuğu getiriyorlar. Arkadaş bizim komşunun çocuğuyla aynı evdeydiler. Hiç birbirleriyle oynamadılar. Halbuki çocuklar 3,5-4 yaşa kadar beraber oynamazlar. Paralel oynarlar, yan yana oynarlar, paylaşmazlar. Çünkü ve doğadaki her şey, mesela bizimkisi çok cimri, hiçbir şey vermiyor ama o yaş çocuk zaten vermez ki.
<chuckles>
Hani o yaşın özelliğini bilmiyorsak çocuk ya da işte 18-19 aylık çocuk yabancılarda, ay bizimkisi çok şey, yabancı, çekingen. İyi de 18 aylık çocuğun zaten yabancıdan çekinmesi gerekiyor. Çekinmemesi anormal. İşte o yüzden gelişbilmek önemli. Gelişimin basamaklarını biliyor olmak lazım. Hangi yaşta neyin normal olduğunu biliyor olmak lazım ki normalden sapmayı anlayabilelim. Şimdi tabii ki anne babalardan bunları beklemeyi bilmiyoruz ama uzmanlardan bekliyoruz açıkçası. Özellikle aramızda psikoloji, PDR ve çocuk gelişimi bölümünden öğrenciler ve mezunlar varsa dinleyen çok ciddi bir sorumlulukları olduğunu söylemek istiyorum. Bu tarz gelişimsel anormallikler ya da gerilikler gördüklerinde mutlaka ruh sağlığı profesyonelinden bir tanılama adına ya da bir problem var mı adına görüş almaları gerekiyor. Çünkü demin dediğim gibi bu böyle üst üste binen konan taşlar gibidir. Arada bir taş eksikse ya da geriyse yaş ilerledikçe makas açılır. O ve sorumluluğu çok büyüktür. O yüzden dikkatli olmak lazım. Peki gelişim nasıl normalden sapar? Geri kalabilir. Geri kalabilir. Ya da eksik gidebilir. Çocuğun örneğin dil gelişimi çok iyidir de kaba motor becerisi çok kötü gider. Ya da kaba motoru çok iyidir de dil becerisi kötü gider. Hızlı olabilir. Yani bugün bilişsel fonksiyonları ileride olan üstün zekalı çocukların da özel gereksinimleri vardır örneğin. Yani gelişimden her türlü sapma aslında atipiktir. Fonksiyon yetersizlikleri olabilir ya da gelişim farklı bir sırayla gidebilir. Çocuğun görüntüsü farklı olabilir gibi birçok şeyden bahsedebiliriz. Şimdi normal zihinsel yapıda, normal bir zihinde sağ beyinle sol beyin ortalama bu büyüklükte, arada iki beyni bağlayan yapı da bu büyüklükte diye temsili bir çizim yapacak olursak.
Zeka geriliği. Şimdi ben size bugün öncelikle zeka geriliği, daha sonra otizmden, daha sonra DEHB ve öğrenme güçlüğündeki atipik gelişimden bahsedeceğim. İlk konu zeka geriliği. Peki normal gelişim buysa beyinde, zeka geriliğinde ne oluyor? Sol beyin, sağ beyin birbirine paralel olarak küçülüyor ve aradaki bağlantı da inceliyor. Bakın birazdan öğrenme güçlüğünü farklı göstereceğim. O yüzden bu şekilde aklınızda tutmaya çalışın. Paralel olarak küçülüyorlar. Yani aslında fonksiyonlarda global ve birbiriyle orantılı bir küçülmeden bahsediyoruz. Fonksiyonlarda, beyin küçülmesinden bahsetmiyorum. Fonksiyon bunlar, fonksiyonun göstermesi. Kapasiteleri daha az ve bir takım yapısal bozukluklar görebiliyoruz. Şimdi zeka geriliği hal böyleyken biz sadece öğrenme geriliği diye bakmamamız gerekiyor. Çünkü zekası atıyorum testlerle ortalama 70 puanın altında bir çocuğa zeka geriliği diyor. Sadece bu değil, o zaman da günlük yaşam becerilerini sürdürmedeki gerilikten de bahsediyoruz. Bunların bedensel gelişimdeki farklılıklar ne? Farklı görünüyorlar. Bir takım kromozomal hastalıklar olabilir. Down sendromu gibi, Fragile X gibi, ne bileyim Patau sendromu gibi, Smith-Magenis gibi bir sürü gelişimsel hastalıklar var. Bunların kendi içlerinde ortak, ki bunların en çok görülen Down sendromudur. Bir ırk gibidirler bunlar. Hepsi birbirine benzerler <laughs> tip olarak. Ama aynı zamanda bireysel farklılıkları da vardır. Fakat ortak özellikleri de vardır. Görüntüleri farklıdır bunların. Yine farklı sendromlara özel motor koordinasyon sorunları olur. Yine Down sendromuna gelecek olursa mesela çok hiperekstansiyonda eklemleri vardır. Bunlar sakar olabilirler. Bedensel olarak çok sık hastalanabilirler. Yani zeka geriliğidir örneğin, yine bir Down sendromu örnek verdiğim için onun üzerinden gidiyorum. Ama aynı zamanda bunlar enfeksiyonlara çok yatkındır. Kardiyak problemleri olabilir. Yani sadece zeka diye bakmamak gerekiyor. Dolayısıyla çok da fazla hastane ilişkileri olur. Yine zihinsel açıdan yavaş ve güç öğrenmenin yanı sıra genelleyememeleri, soyutlayamamaları, bunun yanı sıra yeni bir duruma uyum sağlamadaki zorlukları, çabuk pes etmeleri, çabuk unutmaları, gelecekle çok ilgilenmemeleri gibi özellikleri vardır. Sosyal olarak daha küçüklerle oynarlar yaşıtlarından. Çünkü zeka yaşlarını yakalamaya çalışırlar. Tüm zihinsel geriliklerden bahsediyorum. Yani sırf Down sendromundan değil. Çok kolay dostluk kuramayıp sürdüremeyebilirler. Kolay küsebilirler. Sorumluluklardan kaçar, kolay kandırılabilirler. Bazı oyunların kurallarını algılayamadıkları için yaşıtları tarafından dışlanabilirler. Büyüdüklerinde de garip görünür bir şekilde giyinebilirler. Genelde bazı şeylere ilgilenmez ve en önemli özellikleri çaba göstermezler çok.
Tabii bunlar genel özellikler, her çocuk kendi içinde farklıdır. Kişilik özelliklerinde bunlar daha böyle başkalarına bağımlı, kendilerine güvenleri az olabilir, sabırsız olabilirler ya da tam tersine çok cesaretli olabilirler. Olayların sonunda ilgilenmez ya da merak etmiyor olabilirler. Başkalarının duygu düşüncelerine bazı çocuklar önem vermeyebilir. Duygusal iniş çıkışları sık ve isteksiz olabilirler. Bu çocuklarda bir takım ruhsal hastalıkların daha fazla görüldüğünü görüyoruz. Neden? Çünkü demin de söylediğim gibi fonksiyon farklılıkları var. Dikkat sorunları çok, konuşma problemleri olabiliyor. Kişilik özellikleri biraz farklı. Ergenliğe değineceğim birazdan. Hormonal değişimler oluyor. Ergenlikte çok... Şimdi ergenlik aslında o kadar enteresan bir dönem ki hem psikopatolojiler artıyor hem de çok ciddi bir telafi dönemi olduğu için bazı şeyler de toparlayabiliyor. Tabii işin içerisine bir de ebeveynlerin kabulü giriyor. Eğer ebeveynlerin kabulünden de bahsedeceğim biraz. O da süreci çok belirleyici bir faktör oluyor.
Peki hocam en
Şimdi mental retarda, evet.
sık karşılaşılan psikopatolojiler nelerdir çocuklarda?
Bu tip zihinsel engelli çocuklarda mı?
Evet.
Zihinsel engelli çocuklarda en sık karşılaşılan ruhsal psikopatoloji dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu oluyor. Bunun yanı sıra işte çiş ve kaka kaçırma gibi problemler, tik bozuklukları, onun dışında bazı tip zihinsel engelli çocuklarda psikotik bozukluklar ve bipolar bozukluklar, yani duygu durum bozuklukları sık görebiliyoruz Büşra'cığım.
Peki normal gelişim çocuklarda sık karşılaşılan psikopatolojiler?
Şimdi normal, <laughs> çok haklısın, farklı mıdır demek istiyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle, aslında şunu söylemek isterim, sıklığı paralel olarak artıyor. Yani hangi psikopatolojiler çocukta en sık görülen psikopatoloji dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğudur mesela. Hani bir depresyon, kaygı bozukluklarını daha nadir görürüz. O yüzden bu çocuklar da onlara paralel olarak daha nadir görülür. Ama mesela bu çocuklara bir psikopatoloji eşlik ettiğinde o psikopatolojiyi tedavi etmek çok önemlidir. Örneğin sadece dikkat eksikliği olan bir çocuğu tedavi etmek daha kolayken bir de buna zihinsel eşlik ediyorsa veya bir otizm eşlik ediyorsa, ki bunu hepsinin sonunda söyleyecektim, ya da bir beraberinde öğrenme güçlüğü eşlik ediyorsa tedavi daha güçleşiyor. Çünkü birden fazla şey öğreniyoruz. Mesela bazı Down sendromu çocuklarda dikkat eksikliği yok. Onlarda işler çok hızlı ilerliyor. Çok güzel okuma yazma öğreniyorlar. Planlama becerileri iyi olabiliyor vesaire. Ama bazılarına çok ağır dikkat eksikliği, hatta bazılarına çok ağır hiperaktivite eşlik ediyor. Ben hani çok fazla sayıda zihinsel engel çocuk muayene ettim. O kadar birbirlerinden farklılar ki. Eğer komplike bir dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu eşlik etmezse o çocuğu zekasından çok problem yaratan durum o psikopatoloji oluyor ve onu düzeltmeden de çocuk öğrenemiyor. Dikkat eksikliği zaten öğrenmenin başına bir engel. Bir de zeka geriliğiyle birleşince durum iyice karışıyor tabii ki.
Hocam tik bozuklukları demiştiniz. Peki çocuklardaki tik bozuklukları tamamen tedavi edilebilir mi?
Evet.
Tik bozukluğu aslında gelip geçici bir şeydir. %95'i ergenlikte kendiliğinden geçer. Tiki biz eğer çocuğun hayatına engel oluyorsa ilaç tedavisiyle bastırıyoruz. Ama tikler kendiliğinden de geçebiliyorlar. Orada tedavi kararı çocuğun hayatını ne kadar etkilediği üzerinden veriliyor.
Anladım. Teşekkürler hocam.
Ama sorun güzel. Hani bu çocuklarda normal çocuklarda görülen psikopatolojilerden farklı bir artış mı var? Yok, aslında o paralel bir artış var. Yani normal çocuklarda ne sıklıkta görülüyorsa bunlarda da artış oranı o sıklıkta oluyor.